Ülkeler hakkında ilginç bilgiler videoları Kablosuz Dergi'nin en sevilen formatlarından. Bu seride Amerika Birleşik Devletleri'nin olması kaçınılmaz. Fakat atladığımız bir nokta var. Amerika Birleşik Devletleri çok büyük bir ülke. elli eyaletten oluşuyor ve bu eyaletlerin neredeyse her biri tek başına bir ülke gibi. Bu yüzden Amerika'yı tek bir videoya sığdırmak imkansız. Biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda elli eyaletten biri olan Kaliforniya hakkında on altı ilginç bilgiye bakacağız. Kaliforniya, Florida ile birlikte Amerikan rüyasını en çok imgeleyen iki eyaletten biri. Okyanus, plajlar, palmiyeler, sörfçüler ve rahat insanlarıyla birçok Amerikan filmine dekor oldu. Bu sayede dünyanın en ücra köşesindeki bir insan bile Hollywood kapitalizmi nedeniyle hiç görmediği Kaliforniya'yı Amerikan rüyası olarak düşler. Amerika'nın güneybatı ucunda bulunan eyaletin Büyük Okyanus'a kıyısı ve Meksika'ya da sınırı var. Arizona, Nevada ve Oregon eyaletleriyle de komşudur. Alaska ve Teksas'tan sonra en geniş topraklara sahip üçüncü Amerikan eyaletidir. Fakat yaklaşık kırk milyonluk nüfusuyla en kalabalık olanıdır. Los Angeles, San Diego ve San Francisco şehirleri dünya çapında şöhrete sahip olsalar da başkenti Sacramento'dur. Kristof Kolomb Amerika kıtasını keşfeden ilk Avrupalı olmasına rağmen Kaliforniya topraklarına ayak basan ilk Avrupalı Portekizli João Rodrigues Cabrillo'dur. Günümüzden yaklaşık altı yüz yıl önceki keşiften önce on üç bin yıl boyunca burada yerliler yaşadı. Daha sonrasında bilindiği gibi Latin Amerika ve civarında İspanyol kolonileri baş göstermeye başladı. Kaliforniya'da İspanyolların kontrolüne girdi. Meksika yerlileri İspanyollara isyan edip bağımsızlık savaşı başlatınca Meksika topraklarına katıldı. bin sekiz yüz kırk altıdaki Meksika-Amerika Savaşı sonucunda ise tek başına bağımsız bir ülke oldu ve Kaliforniya Cumhuriyeti kuruldu. Fakat bu cumhuriyet uzun süre yaşamadı. Yaklaşık bir sene sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne katıldılar. Aslında Kaliforniya hiçbir zaman önemli ya da stratejik bir yer olarak görülmedi. Birleşik Devletlere katıldıktan bir sene sonra ise burada altın yatakları keşfedildi ve eyaletin kaderi tamamen değişti. John Sutter adındaki bir İsviçreli borçları nedeniyle bin sekiz yüz otuzda Avrupa'dan kaçıp Amerika'ya geldi. Uzun süre kuzey bölgelerinde gezdikten sonra bin sekiz yüz otuz dokuzda bugün San Francisco olarak bilinen, o gün küçük bir kasaba olan Yerba Buena'ya yerleşmeye karar verdi. Önceleri çiftçilik yaptı. Üretim için değirmen kurmak isterken çalışanlardan biri inşaat sırasında bir parça altın buldu. Sutter bu olayı tüm gücüyle gizlemeye çalışsa da haber çok hızlı yayıldı. Birkaç ay içinde kendi çalışanları bile işi bırakıp altın aramaya başladı. Haberin yayılmasından sonra Amerika tarihinin en büyük toplu göçü yaşandı. Yaklaşık üç yüz bin kişi Kaliforniya'ya göç etti. Büyük göç altına hücum olarak tarihe geçti. Kaliforniya'nın bugünlere gelmesinde de oldukça etkilidir. Bu olaydan sonra The Golden State yani Altın Eyalet olarak anılmaya başlandı.
Kaliforniya bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılıp kendi başına bir ülke olmak istese dünyanın en büyük beşinci ekonomisine sahip olurdu. İngiltere, Fransa, İtalya ve Rusya'nın önüne geçerdi. Zaten Amerika'daki en büyük ekonomiye sahip eyalettir. Eyaletin ekonomisine en çok değer katan sektör bilişim ve teknoloji. Google, Apple, Microsoft, Facebook, Hewlett Packard, Intel, Oracle ve daha sayamayacağımız birçok büyük teknoloji şirketinin merkezi buradaki Silikon Vadisi'ndedir. Daha sayamayacağımız diye nitelendirdiğim diğer şirketlerin bazıları tek başına bile bazı ülkelerden çok daha büyük ekonomik değere sahip. Eyaletteki diğer önemli sektör de sinemadır. Dünya sinemasının merkezi sayılan Hollywood, Los Angeles şehrindedir. Tarım, sanayi ve turizm sektörlerinde de dünyanın önde gelen yerlerindendir. Özellikle Terminator serisiyle öne çıkan aktör Arnold Schwarzenegger, iki bin üç ile iki bin on bir yılları arasında iki dönem seçimleri kazanarak Kaliforniya valiliği yaptı. İlginç olan Schwarzenegger'ın sadece aktörlükten politikaya geçmesi değil. Schwarzenegger Avusturya vatandaşı olarak bin dokuz yüz kırk yedide Avusturya'da doğdu. Amerikan vatandaşlığını ise bin dokuz yüz seksen üçte aldı. Eski Amerikan Başkanı John F. Kennedy'nin yeğeni, babası da siyasette üst düzey görevler almış olan Maria Shriver'la bin dokuz yüz seksen altıda evlendi. Valilik görevinden ayrıldığı iki bin on birde yirmi beş yıllık eşinden de boşandı. Eski valinin babasının da oldukça ilginç bir hikayesi var. Baba Gustav Schwarzenegger Avusturya'da polis şefiydi. bin dokuz yüz seksen üçte gönüllü olarak Nazi Partisi'ne katıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda başçavuş olarak görev aldı. Savaştan sonra da tekrar polislik kariyerine devam etti. Arnold Schwarzenegger valilik görevi boyunca devletin verdiği maaşı kabul etmedi. Sinemadan kazandığı paranın kendisine yettiğini söyledi. Biz Türkleri ilgilendiren kısmına bakarsak, Kaliforniya valisi Arnold Schwarzenegger iki bin dört yılında bir karar imzaladı. on dokuz yirmi altı Nisan tarihlerini Kaliforniya'da sözde Ermeni soykırımını anma haftası olarak ilan etti. Kaliforniya'da yedi yüz bin Ermeni yaşıyor ve bu topluluk Ermenistan dışındaki en kalabalık Ermeni topluluğudur. Kaliforniya bize genellikle beyaz Amerikalıların ağırlıkta olduğu bir yer olarak yansıtılmaya çalışılır. Eyaleti ilk kez ziyaret edenler bu yüzden biraz şaşkınlığa uğrar. Etnik yapısının büyük bir kısmını Hispanikler ve Asyalılar oluşturur. Bilmeyenler için başta Meksika olmak üzere Latin Amerika ülkelerinden Birleşik Devletlere göç etmiş kişilere Hispanik deniyor. Yoğun Meksikalı nüfusu yüzünden bazıları eyaleti Meksiforniya diye adlandırır. Milliyetçi Amerikalılar bu sözcüğün kullanılmasından pek hoşlanmazlar. Kaliforniya kelimesinin kökeni etimolojik olarak İslamiyet'teki halife kelimesine dayanıyor.
Eyalete ismini veren kelime bin dört yüzlerde yaşayan İspanyol yazar Garci Rodriguez de Montalvo tarafından türetildi. Yazarın Las Sergas de Esplandian adlı romanında geçen hayali adanın adıydı Kaliforniya. Adada yalnızca kadınlar yaşıyordu ve ismini de adanın kraliçesi Kalifya'dan almıştı. Bilindiği gibi İspanya bir zamanlar Müslümanlar tarafından fethedildi ve o topraklarda Endülüs Emevi Devleti kuruldu. Bu yüzden İspanyolcaya birçok Arapça kelime geçmiştir. Ümmete liderlik eden kişiye verilen halife unvanı İspanyolcaya da lider anlamıyla ama biraz değişerek kalife olarak geçmişti. Deprem Kaliforniya için en önemli doğal afet tehlikesi. San Andreas fay hattı eyaletin büyük kısmını tehdit ediyor. Bizim topraklarımızdaki Kuzey Anadolu fay hattıyla da birçok benzerlik gösteriyor bu fay. O yüzden Kaliforniyalı yetkililer ve jeologlar Kuzey Anadolu fay hattındaki depremleri derinlemesine inceler ve kendi topraklarındaki olası depremler için veri toplarlar. Zaten bu detay bile depremlere bizden ne kadar iyi hazırlandıklarını gösterir. Ama bununla da yetinmediler. iki bin sekiz yılında dünyanın en büyük sivil tatbikatlarından birine imza attılar. Tatbikat senaryosuna göre yedi nokta sekizlik bir depremin oluşum anını ve sonrasını canlandırdılar. Yaklaşık beş milyon insan tatbikata katıldı. üç yüzden fazla uzman görev aldı. Tatbikatın maliyeti ise yaklaşık yüz milyon dolardı. Kaliforniya dünyanın en popüler spor organizasyonlarından biri olan N B A'de dört takıma ev sahipliği yapıyor. Golden State Warriors, Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers ve Sacramento Kings. Başka hiçbir eyalet bu kadar çok N B A takımına sahip değil. Cinsiyet ayrımcılığına sebep olduğu gerekçesiyle Kadınlar Matinesi ve Kadınlar Gecesi gibi sadece kadınlara özel etkinlikler düzenlemek Kaliforniya'da yasaktır. Aynı yasağı uygulayan üç eyalet daha var: Maryland, Pennsylvania ve Wisconsin. Hollywood'un dünya sinema sektörünün merkezi haline gelmesinin altında ilginç bir hikaye var. Aslında Amerika'daki ilk filmler New York ve civarında çekildi. Ünlü bilim insanı Thomas Edison, sinemada kullanılan birçok teknolojinin patentinin sahibidir. Neredeyse çekilen her film için Edison'a yüklü bir ödeme yapılması lazım. Yapımcılar da Edison'un avukatlarının etkili olamadığı Hollywood'u kendilerine yeni mekan seçtiler. Hollywood'un Meksika'ya yakın olması da önemli bir etkendi. Eğer Edison'un avukatları mahkemeyi kazanırsa yapımcılar kolaylıkla Meksika'ya kaçarak ödeme yapmaktan kurtulacaklardı. Günümüzde kentli insanların en büyük psikolojik sorunlarından biri Kaliforniya sendromudur. Sınırsız tüketim, zevk düşkünlüğü ve egoizmle tetiklenen bu hastalık kesinlikle tedavi edilmesi gereken kalıcı yalnızlık ve mutsuzluk duygusu yaratıyor. Sendroma yakalanan insanlar para harcamayı ve eğlenceyi en uçlarda yaşamak istiyor. Egoizm tuzağına düştükleri için toplumsal sorunlara tamamen sırtlarını çeviriyorlar ve asla umursamıyorlar. Hastalığa bu ismin verilme sebebi ise Kaliforniya'da ana odağın zevk ve para olması. Ünlü müzik grubu Red Hot Chili Peppers'ın tüm zamanların klasikleri arasına giren Californication şarkısı da sözleri itibariyle Kaliforniya sendromuna atıfta bulunur.
Kaliforniya eğitim sistemi nedeniyle yalnızca Amerika'dan değil, dünyanın dört bir yanından öğrencileri kendisine çekiyor. Başta Stanford, Kaliforniya Teknoloji Üniversitesi ve U C L A olmak üzere dünya çapında birçok üniversite bu eyalette bulunuyor. Yüksek kaliteli ve disiplinli bir eğitim sistemleri var. Öğrencileri sorgulamaya ve araştırmaya teşvik ediyorlar. Ayrıca Kaliforniya halkı da oldukça açık görüşlü. Bu yüzden yeni gelen öğrenciler pek fazla zorluk çekmeden eyalete alışıyorlar. Tüm dünya son yıllarda kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Fakat Kaliforniya'da tehlikenin şiddeti normalden biraz daha yüksek. Tarihi kaynaklara ve bölgedeki ağaçların yaşına bakınca Kaliforniya zaten hep kurak bir yerdi. Şans insanoğlunun yüzüne güldü. Altına hücum döneminden bugüne bölge tarihinin en yüksek yağışlı yüz yılını yaşadı. İnsanlar da bunun her zaman süreceğine kandı ve altyapıyla ekonomiyi buna göre şekillendirdiler. Kaliforniya bugün dünyanın en büyük beşinci gıda tedarikçisidir. Kuraklık karşısında yetkililer kara kara düşünüyor ve önlem almaya çalışıyorlar. Su tüketimini karneye bağlamak bile ihtimaller dahilinde. Amerika'nın eyalet yapısı başka ülkelerdeki insanlar için genellikle tartışma konusu oluyor. Mesela ülkemizdeki tartışmalarda eyalet sistemine geçersek bir süre sonra bazı eyaletlerin bağımsızlık talebinde bulunma ihtimali olduğu söyleniyor. Tabi bu durum Amerika Birleşik Devletleri için de geçerli. Özellikle Teksas bağımsızlık ihtimalini en çok konuşan eyalet. Kaliforniya'da Trump'ın başkanlık döneminde Birleşik Devletler'den ayrılma fikrini sık sık gündeme getirdi. Merkezi hükümetin dış politikadaki kararlarının eyalet ekonomisine zarar verdiğini söylüyorlar. Bu fikir doğrultusunda Yes California adında bir siyasi hareket başlattılar. Sosyal medyada açılan Calexit hashtagine binlerce mesaj atıldı. Hatta tam bağımsızlık olmazsa en azından Kaliforniya'nın kuzey ve güney olarak iki eyalete bölünmesi isteğini dile getirdiler. Eğer olur da bir gün Kaliforniya'ya gitmeyi ya da yerleşmeyi düşünürseniz çok pahalı bir yere gideceğinizi mutlaka göz önünde bulundurun. Her videoda plajları öne çıksa da okyanus yüzmek için çok elverişli değildir. Eğer sizin de Kaliforniya hakkında bildiğiniz ilginç bir bilgi varsa lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz.